Merhabalar, yeni videoya ve kanala hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceyda. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Üniversitenin bedava kuaförüne böyle kahkül olmayan ama kahkül gibi gözüken bir şey kestirdim. Normalde bu şekilde kullanılmıyor ama ben kahkül olarak kullanmayı istedim ve bu benim ilk <laughs> şekillendirmek için 35-40 dakika uğraştım sanırım. Bu şekilde bir sonuç ortaya çıktı. Güzel olmuş mu sizce? Bakın bakayım. Benim hayatım boyunca en istediğim şeylerden bir tanesi de kahkül. Ve herkes bana şey diyordu. Sana asla yakışmaz, işte kestirmemelisin, şöyle böyle falan. Yani biraz şuraları şişik çünkü normalden daha uzun. Ben o yüzden böyle şuraları biraz bomba attım. Neyse, <laughs> yakışmamışsa da tatlı dille söyleyeyim, tamam mı? Lütfen. Üzülür ağlarım. Bakın zaten dünden beri aşırı iyi YouTube yorumları alıyorum. O kadar mutluyum ki insanlarla böyle sevdiğim şeyler etrafında muhabbet edebilmeyi. Bu arada bu kadar mutlu olduğuma bakmayın. Şuraya dertlenme videosu koyuyorum. İçini boşaltmak isteyen gidip oraya şey yapabilir. Derdini, tasasını anlatabilir benimle beraber. Tamam, fazla oynamamam gerekiyor. Yeter artık. Şimdi bugün ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Benim son zamanlarda izlediğim dizilerde aşırı gıcık olduğum bir konu var. Ve o konudan bahsetmek üzere buradayım. Çünkü sırf bunun yüzünden bana dizi bıraktıran bir konu bu. Bu arada sivilce çıktı stresten, bakar mısınız? Dudağımda vardı, gözükmüyor. Ben tamamen merakıma göre dizi izliyorum. Mesela işte atıyorum bu aralarki merakım böyle işte 112 yani acil ekiplerinin telefon konuşmaları falan oluyor ya. Onunla ilgili bir tane dizi buldum. Onu izleyeceğim boş zamanımda. Boş zamanım şu an çok ama dizi izlemek için enerjim, vaktim ve keyfim yok. 2020 yılında da yine bir diziye takmıştım. Ya bir konuya takmıştım daha doğrusu. O konuda şeydi. İşte insanların özellikle böyle suç işleyen insanların ailesi nasıl etki altında kalıyor ve neler yapıyorlar. Sonra işte Chris Evans'ın bir tane dizisine denk gelmiştim. Burada dizi yorum videosunda yine konuşmuştuk onu biz. Ailede hukukçu olan babamın hem katil, hem salak, hem de ergen oğluyum konulu etrafında dönen dizilerden bahsetmek istiyorum. Bu işte Chris Evans'ın ilk dizisi Defending Jacob'da bir kitaptan uyarlamaydı zaten o.
Tamam, iyiyiz, iyiyiz, tamam. O bir kitaptan uyarlamaydı. Ve Allah'ım, şimdi şöyle bir şey var. Suçu örtülen ve işte arkasında hukukçu bir babası olan karakterler o kadar gerizekalı hareketler yapıyorlar ki ya diziyi bıraktıracak kadar. Burada hangi diziden bahsettiğimi merak ediyorsanız Your Honor'dan bahsediyorum. Breaking Bad abiyi koymuşlar başrole. Breaking Bad abiyi koyduktan sonra sanki hiçbir şeyin önemi yokmuşçasına ve arka arkaya bir sürü tesadüfün peş peşe geldiği, işte onunla onun bağlandığı, şununla şunun bağlandığı bir dizi yapmışlar. Mantıken niye? Evet ama benim bu tür dizilerde görmek istediğim bir şey var. Birisinin suçunu eğer temizleyeceksek biz ve işte onun suçunu tamamen örtbas edeceksek o insanın bir insanı öldürmüş olması, <laughs> sinirlendim. Bir insanı öldürmüş olduğunu ona benimsetmemiz gerekiyor. Bu iki diziden konuşuyorum ama inanıyorum ki bu konularda yapılmış başka diziler de böyledir. Bir de Your Honor ödüllü falan olduğu için söylüyorum bunu. Sadece birazcık bana göre ilk 3 bölümünü izlemiş biri olarak söyleyebilirim ki çekim açıları çok güzel. Genel olarak dizi oyunculukları güzel. Zaten Walter White abi koydukları için ekstra hype'lanmış, orası ayrı bir şey. Bunun dışında bana göre elle tutulur bir yanı yok. Gerçek anlamda söylüyorum. Bunu söylediğim için beni linçlemeyin. <laughs> Tarakla geziyorum. Benim asıl sinir olduğum noktaya gelelim. Hukukçu bir babam var. Aşırı güzel bir hayat yaşıyoruz. Bir elimiz yağda, öteki elimiz balda. İşte bir gün bir şeyler oluyor. Şöyledir, böyledir. Ben yanlışlıkla, tabii ki de iki dizi içinde konuşuyorum. Tabii ki de gidip işte dünyanın en çarpmamam ya da en öldürmemem gereken insanın çocuğunu öldürüyorum. O da benim yaşımda. İşte aynı okula gidiyoruz muhtemelen falan filan. Your Honor'da bir tane ergen çocuğumuz var cinayeti işleyen. Ama bu ergen çocuk o kadar gerizekalı, o kadar gerizekalı ki ya ben hayatımda bu kadar mal bir çocuk görmedim. Mal ve sarışın bir çocuk. Ve şey dedim ben, tamam ben artık hani diziyi bırakma noktam benim burasıymış deyip diziye şu an devam edemedim. İkinci sezon daha güzel diyorlar. İkinci sezonu merak ediyorum. Ama o mal çocuğun yaptığı şeyler yüzünden çıldıracağım, fıttıracağım. Akıl yok, mantık yok, gerizekalı gibi işler yapıyor. Çığlık atmamak için kendimi zor tutuyorum.
Ne yapıyor biliyor musunuz? Birisini öldürdü. İşte pişman oldu. Astım krizi geçirdi. <laughs> Yaptı. Sonra gitti. Birkaç gün sonra etkisini atlattıktan sonra nelere sebep olduğunu unutmuş gibi gidip işte bütün delilleri ortadan yok etmişken, bir de o filmlerde, dizilerde mutlaka evde bir şey vardır, köpek, ne bileyim bir şey. Mutlaka bir tane delil oradan alınıp başka bir şeye, işte yatağın altına sokulur, koltuğun altına şey yapar falan filan. Bu çocuk gidiyor kendini işte olay yerinde yaşadığı olay sonucunda aldığı darbeleri, işte ayakkabılarındaki kan izlerini çekmeye başlıyor. Yani olay yeri fotoğrafçılığı yapıyor. Olay yeri fotoğrafçılığı yapıyor, yetmiyormuş gibi kendini katil olarak çekiyor. Bir de gidiyor olayın yaşandığı yerde olay yeri fotoğraflarını çekiyor gece saat 1'de. Ve gittiği mahalle hiç tekin olmayan bir mahalle. Herkesin onu rahatlıkla görebileceği bir mahalle. O kadar böyle mal mal hareket ediyor ki ben artık dedim ki ben bu diziyi bırakıyorum. Hani biraz daha aklı başında bir şeye girdiğinde şey yapacağım. Çünkü ben o insanın gerçekten bu dizilerde, bu tarz dizilerde bu insanların rehabilite olmadığını, topluma geri salındığını ve bir noktadan sonra ergenliğine bağlamak istemiyorum ama bir noktadan sonra bu cinayetten, yaptıkları işten zevk almaya başladıklarını gördüğümde aşırı sinirleniyorum. Ve sonra gidip YouTube'dan kliplerine bakma şeyi duydum. Dedim ki hani belki ben abartıyorumdur, belki ben fazla şey yapıyorumdur falan. <sighs> Çocuk gidiyor. Yine spoiler. <laughs> Çocuk gidiyor, öğretmenine anlatıyor birisini öldürdüğünü, fotoğrafları gösteriyor. Sonra gidiyor, yetmiyor, gidiyor öldürdüğü kişinin ablasıyla beraber böyle bir flörtleşiyorlar mı bir şey oluyor. Ablasının yanına takılmaya başlıyor. Öldürdüğü kişinin ailesinin evine gitmeye başlıyor. What the? O yüzden benim için son şeydir. <clears throat> Özellikle bu benim babam hukukçu. İşte ben de ergenim, salağım ve aptalım, yani malım. Hani hem salağım hem katilim. Ve salak olduğum için katil olmaktan da bir noktadan sonra gurur duymaya başlıyorum. Dizilerinden nefret ediyorum. Your Honor çok böyle aşırı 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 tesadüflerin olduğu ve bu kadar tesadüfün bir araya bir noktada gelemeyeceğini düşündüğüm kadar da tesadüfün olduğu bir dizi. Walter White abi olduğu için şişirilmiş bir dizi. Yani başka normal bir şey olsaydı bu kadar abartılacağını düşünmüyorum. Bir şöyle bir şey var. Şimdi çocuk işte çarptıktan sonra, çarpmasının sebebi de böyle astım krizine girmesi.
Yaparken işte çarpıyor çocuğa ve ne derler ona, o astım krizini atlatmak için nefes aldığı tüpü olay yerinde bırakıyor gündüz. Polisler geliyor, olay yeri şeride çekiyorlar. İlla ki bir olay yeri inceleme şeysi geliyordur. Çünkü öldürdüğü çocuk çok önemli birisi. Falan filan. Ayan beyan yolun ortasında duran o tüpü polis bulmuyor. Akşam işte oğlunun öldürüldüğünü öğrenen aile geliyor olay yerine. Bir bakıyorlar karanlıkta tüp. Sonra diyorlar ki hemen bunu DNA'ya göndermeliyiz. O DNA'dan var ya, bakın genetikçi olmayan bir antropolog olarak, sadece genetik dersi almış bir antropolog olarak söylüyorum, tamam mı size? O DNA'dan <laughs> neler neler çıkar. Hangi hastalığı var, kadın mı erkek mi, fenotipik özellikleri, göz rengi, ten rengi gibi şeyleri bakabiliyorsun, bulabiliyorsun DNA'dan ve adam çok zengin ama ya aşırı zengin. Dolayısıyla işte bir de tesadüfi eseri suçlanıp katil damgası yiyen siyahi bir çocuk var. Şimdi siyahi bir çocuk ama asıl katil bayağı sarışın bir çocuk. Tamam mı? İkisi de çocuk. Şimdi bulunan <laughs> DNA iki farklı uç noktada olduğu için karşılaştırılabilecek bir DNA aslında. Hani kim olduğunu bulamadığının ötürü DNA'dan çıkarman gereken tüm bilgiyi çıkarmaya çalışırsın. Bunlar ne yaptı bilmiyorum. Ben 3. bölümde dediğim gibi biraz bıraktım. Ama yani aşırı saçmalıklar silsilesi ve ben işte bu çocukların bu şekilde aptallıklarını görmekten hoşlanmıyorum. O yüzden bunu söyleyerek birazcık böyle gazımı almak istedim. Mal çocukların olduğu dizilerden uzak durun. Çünkü gerçekten çok sinir bozucu olup böyle kriz geçirtiyorlar insana. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.